Mübarek Ramazan günlerinin e, en değerli bağışlarından bir tanesi gıda bankamıza bugün yapılıyor. Deliler köyünün e, değerli insanları her yıl yağmur duası da e, kestikleri kurbanı e, bu yıl e, koronavirüs sebebiyle bir araya gelemediler ama e, hiç olmazsa e, bu kurban çok değerli bir yere gitsin dediler. Gıda bankamıza getirdiler ve buradan ihtiyaç sahibi hemşehrilerimize dağıtacağız. Bu hassasiyet için e, Deller muhtarı ve Deller sakinlerini e, tebrik ediyorum. E, ve bu anlamda e, Çorum'da hemşehrilerimizin e, yardımlarına açık olduğumuzu ifade etmek istiyorum. Köyümüzde her yıl ve e, toplu organizasyonlar yapıyorduk. Ama bu yıl koronavirüs nedeniyle bu organizasyonu gerçekleştiremedik. Bu yüzden de belediyemizin Gıda Bankası'na kurbanımızı bağışlayarak İhtiyaç sahiplerini memnun edeceğini, ihtiyaç sahiplerine, e, sahiplerine ulaşacağını inandığımız için belediyemizin gıda bankasına kurbanımızı bağışlamışız.